Malikanenin büyük salonunda kristal avizeler kadehlerin, mücevherlerin ve memnun gülümsemelerin üzerine ışık saçıyordu. Hava pahalı parfüm ve yeni açılmış şampanya kokuyordu. Resmi devir teslim gecesiydi. İmzalar atılmış, anahtarlar verilmiş, gazeteciler tarafsız görünmeye çalışarak fotoğraflar çekiyordu. Kardeşim konukların arasında bir ayna zemininde yürüyen biri gibiydi. Her adımı kendi yansımasını çoğaltıyordu. Üzerinde kusursuz bir takım elbise, iyi tıraşlanmış sakal ve kalabalıkların hoşuna giden, başarıyla cilalanmış bir ses tonu vardı. İnsanlar ona güve gibi yaklaşıyor, o da güveleri yakmayı seviyordu. Dışarıda ince bir yağmur çimenleri gümüşe boyuyordu. Demir kapı bir ünlem işareti gibi yükseliyordu. Ben bahçeyi tercih ettim. Orada sesler uğultuya, müzik ise uzak bir yankıya dönüşüyordu. Varlığım sadece protokol içindi. Unutturulmayan, hızlıca sarılıp aile birliği şakasıyla hatırlatılan ve eline bir kadeh tutuşturulan kardeş. Orkestra babamın çok sevdiği bir vals çaldığında, gözlerim istemsizce kalabalığın içinde onu aradı. Bulamadım. Bulduğum şey altın yaldızlı çerçevede tam boy bir ayna oldu. Orada yansıyan yüzüm kıskançlık değil, ışığın görmezden geldiği eski bir yorgunluktu. Tam o sırada aile avukatımız Helena Hanım bana doğru geldi. Uzun parmaklarının arasında logosuz, kahverengi bir zarf taşıyordu. Ağırdı, neredeyse bir eşya gibiydi. Yüzündeki ifade bir kutlamaya değil, bir göreve aitti. Duvarlar dinliyormuş gibi alçak sesle söyledi. Baban sana ayrı talimatlar bıraktı. Zamanı geldiğinde anlayacaksın dedi. Zarfın üzerindeki eski pullara ve pamuk ipliğine baktım. Arkasında kalemle yazılmış tek bir cümle vardı. Yalnızken aç. İçimdeki valsi yutup başımla onayladım. Avukat gözlerimin içine fazla uzun baktı. Sanki taşıyacağım yükü ölçüyordu. Sonra kalabalığa karışıp kayboldu. Kardeşim kadehini kaldırarak konuşma yaptı. Müzik sustu, sohbetler nezaketen durdu. Güven, miras ve gelecekten söz etti. Ezberlenmiş birkaç cümleyle bitirdiğinde alkışlar patladı. Aile kelimesini söylediğinde bazı kafalar bana çevrildi. Rolümü unutmamam için. Ben de mezuniyet fotoğrafındaki gibi gülümsedim. Alkışlar bazen duygunun taklididir. Bahçeye çıktım. Yağmur artık ince bir çiseye dönmüştü. Annem hastalandığında babamın yaptırdığı taş banka oturdum. Islak yüzey avuçlarımı serinletti. Zarfı dikkatle açtım. İçinden üç şey çıktı. El yazısıyla yazılmış bir mektup, ince kağıda çizilmiş bir harita ve küçük, paslı bir demir anahtar. Kalbim göğsüme sığmaz oldu. Mektup babamındı. İlk uzatılmış S harfinden, kırık bacaklı R harfinden anladım. Oğlum kendime miras kalan hayatta bedelsiz değildi. Her şey kağıtlara sığmaz. Her borç parayla ödenmez. Satırları yavaş yavaş okudum. Gizli seçimlerden, görünmez insanlardan, Parayla kapatılamayan hesaplardan söz ediyordu. Kardeşine birçok elin taşıyabileceği şeyleri bıraktım. Sana sadece vicdanın taşıyabileceği şeyi bırakıyorum. Haritayı açarsan, gece takip et. Anahtar kasa açmaz, kağıdı ışığa tuttum. Çizgiler tanıdık mahalleleri gösteriyor. Köşede kullanılmayan eski limana işaret ediyordu. Bir depoyu kırmızıyla daire içine almıştı. Yanında numarasız kapı yazıyordu. Altına ise çocukken bana hep söylediği cümleyi eklemişti. Gerçek gölgeleri tercih eder. Mektup, kimseye söylemememi ve tek başıma gitmemi istiyordu. Eğer gerçek taşıyamayacağın kadar ağırsa bırak. Bu korkaklık değil, merhamettir. Ama taşıyabilirsen onu ışığa çıkar, gözleri kör etmeyecek kadar. Mektubu katladım. Çise durmuştu. İçeriden kahkahalar geliyordu. Bazıları dans için kravatlarını çözmüştü. Benim içinse harita bir ayna gibiydi. Belki bir yeri değil, kendi içimdeki bir yolu gösteriyordu. Avucumda tuttuğum anahtar, küçük ama kesin bir hüküm gibiydi. Gece yarısı limana yürüdüm. Sokak lambaları ıslak asfaltı sarıya boyuyordu. Haritadaki işaretle karşılaştığımda büyük depoyu gördüm. Karanlık, numarasız, kör bir kapıyla mühürlü. Kapıyı yokladım, kilitliydi. Anahtarı taktım. Metal dişler birbirini tanıdı ve sürgü ağır bir iniltiyle açıldı. İçeriden rutubet değil, beklemiş kağıt ve eski deniz kokusu geldi. Fenerimi yaktım. Işık rafları, kutuları, yamuk çivilerle tutturulmuş haritaları ortaya çıkardı. Bir sandığın üzerinde deri bir dosya vardı. Üzerinde grafit kalemle yazılmıştı. Benim adım. Ve işte o anda anladım ki burada kardeşimin mirası bitiyor. Benimki başlıyordu. O servetle kaldı. Ben sırla kaldım. Ve ondan sonra hiçbir şey aynı olmadı. Depoya ilk adımımı attığımda karanlık bana bir duvar gibi çarptı. El fenerinin titrek ışığı, yılların tozunu, raflarda unutulmuş kutuları ve tavandan sarkan paslı zincirleri ortaya çıkardı. Her şey terk edilmiş görünüyordu. Ama aynı zamanda bekliyordu. Sanki birileri yıllar önce burayı hazırlamış ve o günden beri kimsenin gelmemesi için dua etmişti. Sandığın üzerindeki deri dosyaya dokundum. Kalın, eski, köşeleri yıpranmıştı. Üzerine grafit kalemle yazılmış ismim bana bir yabancı gibi baktı. Kapak ağırdı. Açtığımda toz bulutu havaya karıştı. İçinde sararmış belgeler, fotoğraflar ve birkaç defter vardı. İlk defteri açtığımda tanıdık bir el yazısı gördüm. Babamın. Satırlar arasında onun sesini duyar gibiydim. Her servetin bir bedeli vardır. Bunu sana anlatmadım çünkü çok küçüktün. Ama şimdi bilmen gerek. Cümleler kısa ama keskin, sanki aceleyle yazılmıştı. Babam ticaretten, yatırımlardan bahsetmiyordu. Yazdıkları daha gizli, daha tehlikeli şeylerdi. İnsan isimleri, kodlar, tarihlerin yanına konmuş işaretler ve bir cümle. Oğluma bırakacağım tek miras gerçeğin yüküdür.
Belgelerin arasında siyah beyaz fotoğraflar vardı. Birinde babam bir grup adamla bir masada oturuyordu. Yüzler ciddi, gözler kararlıydı. Fotoğrafın arkasına kısa bir not düşülmüştü. Başlamadan önce. Bir diğerinde annemi gördüm. Genç, gülümserken bile gözlerinde hafif bir hüzün vardı. Ama asıl dikkatimi çeken üçüncü fotoğraftı. Yabancı bir kadın, kucağında bir bebek. Kadının yüzünü tanımıyordum ama bebeğin gözlerinde tanıdık bir şey vardı. Kardeşimin gözleri, dizlerim boşaldı. Fotoğrafı uzun süre elimde tuttum, nefesim düzensizleşti. Babamın dosyası bana kardeşim hakkında bilmediğim bir şey mi söylüyordu? Yoksa yanlış mı anlıyordum? Defteri çevirdim. Sayfalar arasında şifreli notlar vardı. Bazıları sadece rakamlardan oluşuyordu. 17, kapı, kör iskele, rüzgar yönü, kuzey. Anlamını bilmiyordum ama belli ki birilerinin çözmesi için yazılmıştı. Alt satırda ise şu cümle: Bunu bilen yalnızca sen olacaksın. Kardeşin değil. Onu korumak için gerçeği ondan saklamak zorundayım. Elim titriyordu. Babam serveti neden ona, sırrı neden bana bırakmıştı? Bunu bir adaletsizlik olarak mı görmeliydim? Yoksa bir görev olarak mı? Depoda daha derinlere yürüdüm. Rafların arasında bir kutu dikkatimi çekti. Paslanmış kilidini kırıp açtım. İçinden haritalar çıktı. Kıyı şeridinin eski çizimleri. Kırmızıyla işaretlenmiş noktalar. Bazılarının yanında isimler vardı. Marta, Ludwig, Zofia. Kim olduklarını bilmiyordum ama haritanın altına yazılmış tek bir cümle vardı. Gece gölgeleri dostundur. Birden kapıdan gelen rüzgarla fenerim titredi. Arkama baktım. Depo sessizdi ama yalnız olmadığımı hissettim. Kalbim göğsümü yumrukluyordu. Elimdeki anahtarı daha sıkı tuttum. Kutuya geri döndüm. Haritaların arasında küçük bir metal kutu buldum. Açtığımda içinden birkaç mikrofilm ve bir cep saati çıktı. Saat durmuştu. 02:17. Aynı saati çocukken babamın masasında görmüştüm. Bir defterin köşesinde küçük bir not iliştirilmişti. İlk gelen kişiye güvenme. Gözlerine bak, dona kaldım. Bu bir uyarıydı. Babam bir gün buraya başka birinin de geleceğini biliyor muydu? Yoksa yıllar öncesinden tahmin mi etmişti? Kapının dışından bir gölge geçti. Ayak sesleri mi duydum yoksa hayal miydi? Depo artık bana değil, onlara aitmiş gibi hissettirdi. Hızla belgeleri, defterleri ve fotoğrafları dosyaya geri koydum. Onları sırt çantama sıkıştırdım. Anahtarı tekrar kapıya kilitledim. Metalin kapanma sesi boğazımı sıkan bir fısıltı gibiydi. Sokağa çıktığımda sabaha karşıydı. Liman bomboştu. Yalnızca martıların çığlıkları yankılanıyordu. Gökyüzü griye dönüyordu. Elimdeki dosya omuzlarımı eğiyordu. Biliyordum, bu sır beni artık her şeyden ayırıyordu. Kardeşimden, ailemden, geçmişimden, o zenginlikle kalmıştı. Ben ise sırrın içinde ve artık geri dönüş yoktu.
Sabah güneşi perde aralıklarından süzülürken, gece limanda yaşadıklarımın gerçek mi hayal mi olduğunu ayırt edemiyordum. Masanın üzerinde duran dosya hala oradaydı. Belgeler, fotoğraflar, mikrofilmler ve durmuş cep saati. Hepsi birer kanıttı. Babamın gölgesi evimin içinde dolaşıyor gibiydi. Elime saati aldım. Sırık 17'de durmuştu. Zamanın içinde sıkışmış bir an gibi. Babamın notunda yazan cümleyi hatırladım. İlk gelen kişiye güvenme. Gözlerine bak. Kime karşı uyarıyordu beni ve neden bu kadar eminmiş gibi yazmıştı. Kahvaltıyı unuttum. Çantamı alıp yeniden limana yöneldim. Gündüz bambaşka görünüyordu. İşçiler kamyonlarla mal indiriyor, martılar çığlık atıyor, hava deniz kokuyordu. Dün geceki sessizlik gitmiş, yerini gürültüye bırakmıştı. Depoya yaklaştım ama bu sefer kapının önünde iki adam vardı. Sigara içiyor, sanki orayı bekliyorlardı. Yaklaşamadım. Kalbim hızlandı, eve döndüm. Dosyadaki defterlerden birini açtım. Babam uzun cümlelerle yazmıştı. Gözlerini her zaman açık tut. Servet gözleri kapatır ama sır gözleri açar. Kardeşine bıraktıklarımın parlaklığı onun yolunu aydınlatacak ama kör edecek. Sana bıraktığım gölge, sana karanlık gibi gelecek ama gerçeğe ulaştıracak. Defteri kapattım. O sırada kapı çaldı. İçimde bir ürperti oldu. Saat sabahın 10'uydu. Kim bu kadar erken gelebilirdi? Kapıyı açtığımda uzun boylu, kır saçlı bir adam gördüm. Üzerinde koyu renk bir palto vardı. Yüzünde yılların çizgileri. "Sen, küçük kardeşsin değil mi?" dedi. Sesi sert ama ölçülüydü, donup kaldım. Babamın uyarısı aklıma geldi. İlk gelen kişiye güvenme. "Siz kimsiniz?" diye sordum. Adam gözlerime baktı. Babamın sözleri kulaklarımda yankılandı. Gözlerine bak. Onun gözleri buz mavisiydi. Donuk ama aynı zamanda delici. Adım Roman, babanla çalıştım. O her şeyi sana bıraktı. Sana yol göstermek için buradayım, dedi. Bir adım geri çekildim. Çelişki içindeydim. Söyledikleri belgelerle örtüşüyordu ama ses tonunda bir şey bana güven vermedi. Neden şimdi? Diye sordum. Neden babam yaşarken ortaya çıkmadınız? Roman derin bir nefes aldı. Çünkü onun zamanı doldu. Şimdi senin zamanın başladı. O sırada çantamın içinden sarkan dosyayı fark etti. Gözleri ona kilitlendi. Zaten bulmuşsun. Demek ki sana güvenmiş, elini uzattı. Beraber bakmalıyız. Bu yük tek başına taşınmaz. Kalbim daha hızlı atmaya başladı. Babamın notunu düşündüm. İlk gelen kişiye güvenme. Bu adam ilk gelen kişiydi. Ona inanmalı mıydım? Yoksa babamın sözlerini harfi harfine mi dinlemeliydim? Dosyayı vermedim. Beni yalnız bırakın. Roman'ın yüzü sertleşti. Dudaklarının kenarı gerginleşti. Birkaç saniye sessizce baktı. Sonra geri çekildi. Sen bilirsin ama çok zamanın yok. Başkaları da arıyor. Ve onların gözleri benimkinden daha acımasız. Kapıdan uzaklaştı. Paltosunun rüzgarda savruluşunu izledim. Sokakta kaybolduğunda nefes alabildim. Masaya geri döndüm.
Dosyayı açtım. Belgelerin arasında bir not daha buldum. Belki de gece aceleyle bakarken fark etmemiştim. Küçük bir kağıt parçasıydı. Gerçek yalnızca gölgede kalmaz. Işığa çıktığında da değişmez. Eğer bulmak istersen saat 02.17'de yeniden dön. Saatime baktım. Henüz öğleye yaklaşıyordu. Ama gece yarısı tekrar orada olmam gerekiyordu. Bu kez yalnız mı olacaktım? Yoksa Roman geri mi gelecekti? Kardeşimden telefon geldi. Kahkahalarla yeni malikanesini anlatıyordu. Gel de gör, havuz bile var dedi. Onun sesiyle benim elimdeki belgeler arasındaki uçurum büyüdü. O güneşin altında yaşıyordu, ben gölgelerin içinde. Telefonu kapattığımda kararlıydım. Gece yarısı limana dönecektim. Saat 02.17'de. Gece yarısı şehre indiğinde herkes uyurken ben limana doğru yürüyordum. Sokak lambaları sarı halkalar çiziyor, rüzgar paslı direklerden uğultular çıkarıyordu. Kalbim cebimde taşıdığım anahtar kadar ağırdı. Saatime baktım. 02.05, adımlarımı yavaşlattım. Babamın notu açıktı. 02.17'de yeniden dön. Depoya vardığımda kapı aynıydı. Numarasız, kör, sessiz. Ama bu kez yalnız hissetmedim. Sanki bir çift göz beni izliyordu. El fenerimi çıkardım ama çalıştırmadım. Bekledim. Dakikalar ağır geçti. Sonunda saat 02.17'yi gösterdiğinde rüzgar kapıyı kendiliğinden araladı. İçeriden gelen hava soğuk değildi. Daha çok bekleyişin kokusu vardı. İçeri girdim. Feneri yaktım. Raflar, kutular, haritalar, hepsi aynıydı. Ama bu kez masanın üzerinde yeni bir şey vardı. Küçük bir sandık. Dün gece yoktu. Sandığın üzerinde ince bir çizim vardı. Güneş ve ay yan yana, ortasından bir çizgi geçiyordu. Üzerinde küçük bir kilit vardı. Anahtarı cebimdeki eski demir anahtara uydu. Döndürdüm, tıkırtıyla açıldı. Sandığın içinde üç şey vardı. Bir defter, bir pasaport ve küçük bir ahşap kutu. Defteri açtım. Sayfaların çoğu rakamlar, tarihler ve şifreli sembollerle doluydu. Ama arada cümleler de vardı. Saklanan hayatlar bu belgelerle yeniden doğdu. Bu yük artık sana emanet. El yazısı babamındı, pasaporta baktım. Fotoğrafında genç bir kadın vardı. Gözleri yabancıydı ama altındaki isim bana tanıdık geldi. Anna Romanova. Soyadı Roman, o adam. Birden nefesim kesildi. Demek ki o sadece babamın eski dostu değildi. Bu belgelerle onun da bir bağı vardı. Sonra ahşap kutuyu açtım. İçinde küçük bir madalyon vardı. Daha önce gördüğüm madalyona benziyordu ama bu farklıydı. İçinde sadece bir harf işlenmişti.
Elime aldığımda madalyon sıcakmış gibi hissettim. Sanki yıllardır bekliyordu. O sırada ayak sesleri duydum. Kapının dışından geliyordu. Hızla fenerimi kapattım, karanlığa gömüldüm. Adımlar yaklaştı. Kapı yavaşça açıldı. İçeri giren ışıkla silüeti gördüm. Roman. Aynı palto, aynı sert yürüyüş. Etrafına bakındı, sonra gözlerini karanlığa çevirdi. "Buradasın, biliyorum." Mi? Sesi yankılandı. "Saklanmana gerek yok. Bu yer zaten senin kadar benim de." Kıpırdamadım. Kalbim göğsümü yumrukluyordu. Babamın uyarısı zihnimde çınladı. İlk gelen kişiye güvenme. Ama başka seçeneğim var mıydı? Roman sandığa yaklaştı. Onu açtığımı gördü. Gözleri madalyona kilitlendi. Dudaklarından neredeyse fısıltıya benzeyen kelimeler döküldü. O hala burada. Sonra bana döndü. "Baban sana her şeyi bırakmadı. Bazı şeyler bana aitti. O madalyon benimdir." Bir adım geri çekildim. Eğer öyleyse neden bana geldi? Roman'ın gözleri karardı. Çünkü o kendi oğluna güvenmedi ama bana da güvenmedi. O gerçeği iki parçaya böldü. Seninle benim aramda paylaştırdı. Sözleri beynimde yankılandı. Beni sınamak için mi böyle yapmıştı babam? Yoksa gerçekten Roman'ın da hakkı mı vardı? Roman elini uzattı. "Ver onu. Geçmişin yükünü sen taşıyamazsın." O an karar vermem gerektiğini hissettim. Elimdeki madalyon, dosya ve anahtar hepsi gerçeğin parçalarıydı. Ama babamın sesi kulaklarımda hala canlıydı. "Sadece sen taşıyabilirsin." Roman'a bakarken bir anlığına gözlerimiz buluştu. Babamın son uyarısı zihnimde alevlendi. Gözlerine bak. Onun gözlerinde ne gördüm biliyor musun? Açlık. Yıllarca gizlenmiş, dizginlenmiş ama hiç kaybolmamış bir açlık. Ona güvenemezdim. Bu benim, dedim sesi titreyen ama kesin bir kararlılıkla. Babam öyle istedi. Roman'ın yüzünde bir gölge belirdi. Gözleri daraldı, dudakları sıkıldı. Öyle olsun. Ama şunu bil, bu sır seni benden daha çok yakacak. Arkasını döndü, kapıyı sertçe çarptı. İçeride yalnız kaldım. Feneri tekrar yaktım. Sandığın içindekilere baktım. Defter, pasaport, madalyon. Hepsi geçmişin anahtarlarıydı. Ama bir şey biliyordum. Artık yalnızca geçmiş değil, gelecek de bu sırra bağlıydı. Saatime baktım. 02.45'ti. Zaman yeniden akıyordu. Ama benim için artık hiçbir şey aynı değildi. Roman'ın sözleri kulağımda çınlıyordu. Bu sır seni benden daha çok yakacak. O gittikten sonra depoda tek başıma kaldım. Fenerimin titrek ışığı belgelerin üzerinde dans ediyor, gölgeler duvarlarda büyüyüp küçülüyordu. Masanın üstünde açık duran deftere bakarken babamın sesini duyuyormuş gibi hissettim.
Satırlarda hep aynı vurgu vardı. Gerçek korunmalıydı ama yanlış ellere düşmemeliydi. Elimdeki madalyona tekrar baktım. Küçük, yuvarlak, basit ama bir şekilde ağırdı. Sanki metalin içinde sadece tarih değil, insan hayatları da mühürlenmişti. Onu avucumda sıktığımda kalbim daha hızlı çarpıyordu. Roman'ın gözlerindeki o açlığı düşündüm. Babam haklıydı. Gözlerine bakan biri onun niyetini anlayabilirdi. Onunki açgözlülükle doluydu. Belgeleri çantama koydum ve depodan çıktım. Sokak sessizdi ama yalnız hissetmiyordum. Sanki adımlarımı birileri takip ediyordu. Köşeyi döndüğümde hızlıca arkamı kontrol ettim. Kimse yoktu ama içimdeki his kalmıştı. Eve varana kadar defalarca arkamı dönmekten kendimi alamadım. Sabaha karşı yatağa uzandım. Ama uyku gözlerime uğramadı. Gözlerimi kapattığımda babamın mektubu, Roman'ın yüzü ve fotoğraflardaki yabancı kadın zihnimde üst üste biniyordu. Ve hep aynı soru. Kardeşim bu işin neresindeydi? Serveti aldı ama acaba sırdan tamamen uzak mıydı? Yoksa onun bilmediği, bana bırakılan daha derin bir gerçek mi vardı? Öğlene doğru kapı çaldı. Bir an Roman'ın geri döndüğünü sandım. Ama kapıyı açtığımda kardeşim karşımdaydı. Yüzünde mutlu ama aynı zamanda meraklı bir ifade vardı. "Dün gece yoktun," dedi. "Kutlamadan erken ayrılmışsın. Ne oldu?" Omuz silktim. Yorgundum. Ama gözlerim istemsizce masanın üzerindeki çantaya kaydı. Kardeşim bunu fark etti. O anda anladım. Ne kadar gizlemeye çalışırsam çalışayım bu sır benden sızacaktı. "Ne saklıyorsun?" diye sordu, kaşlarını çatıp. "Babam sana da bir şey bırakmadı mı?" Sessizlik odanın içine çöktü. Onun gözlerine baktım. Babamın sözlerini hatırladım. Işığa çıktığında da değişmez. Yani gerçek, ne olursa olsun aynı kalacaktı. "Bir zarf bıraktı," dedim sonunda. "Ama para değil. Bir sır." Kardeşimin yüzü değişti. Önce şaşkınlık, sonra sinir, sonra da hafif bir alay. "Bana milyarlar, sana sırlar. Ne adil değil mi?" Sesinde acı bir ton vardı, sanki kendi servetinin ağırlığını bile hissediyordu. Ama gözlerindeki o kıvılcım, o da bilmek istiyordu. "Bu sır ne?" diye üsteledi. Cevap vermeden önce tereddüt ettim. Onu korumak mı yoksa gerçeğe ortak etmek mi doğruydu? O an çantadaki defteri çıkardım ve masaya koydum. "Okursan geri dönüş yok," dedim. "Her şey değişir." Kardeşim ellerini deftere uzattı. Ama tam o sırada kapı yeniden çaldı. İkimiz de irkildik. Yavaşça kapıya yöneldim. Kapı aralığından baktığımda yine onu gördüm. Roman.
Bu kez yalnız değildi. Yanında iki adam daha vardı. Yüzleri gölgede kalmıştı. "Kapıyı aç," dedi Roman, sesi kararlı. "Zamanın doldu." Kardeşim bana baktı, yüzünde korku ve merakın karışımı vardı. Ben ise babamın notunu hatırladım. İlk gelen kişiye güvenme, onların gözlerine bak. Kapı tokmağı elimdeydi. Kararım sadece beni değil kardeşimi de belirleyecekti. Kapının tokmağı elimdeydi. Roman'ın sesi koridordan yankılanıyordu, bu kez daha sert, daha keskin. "Aç kapıyı. İçeridekini biliyorum. Bana ait olanı geri ver." Yanındaki iki adam gölgelerde kıpırdanıyor. Sessiz ama tehditkar duruyorlardı. Kardeşim arkamda bekliyordu. Gözlerinde korkuyla karışık merak vardı. Ona baktım. Babamın mirasının onu güneşin altına, beni gölgelerin içine sürüklediğini o an daha iyi anladım. Ama artık gölgeler sadece bana ait değildi. "Ne yapacağız?" diye fısıldadı kardeşim. "Saklanma zamanı bitti," dedim. "Gerçekle yüzleşeceğiz." Kapıyı açtım. Roman'ın gözleri buz gibi parladı. Arkamda masanın üzerinde duran çantayı gördü. İçine neler doldurduğumu fark etti. Yanındaki adamlar ileri atıldı ama Roman eliyle durdurdu. O an anladım ki bu sadece bir baskın değildi. Bu hesaplaşmaydı. "Baban sana güvenmemiş, bana da güvenmemiş," dedi. Ama o sır ikimize aitti. Onu yarım bıraktı. "Yarım bırakmadı," diye karşılık verdim. Bütününü bana bıraktı. Roman'ın yüzü gerildi. "Yanılıyorsun. O defterler, o madalyon, hepsi geçmişimizin kanıtı. Sen sadece tesadüfen onun oğlu oldun. Ben ise onun yol arkadaşıydım." Kardeşim dayanamayıp öne çıktı. "Yol arkadaşıysan neden bize hiç anlatmadı? Neden hep gölgelerde kaldın?" Roman ona baktı. O bakış bir an için yumuşadı. Çünkü bazı gerçekler güneşin altında yaşanmaz. Onlar gölgede kalmak zorunda. O sırada masaya yaklaştı. Çantayı almaya uzandığında hızla araya girdim. Anahtarı çıkarıp havaya kaldırdım. "Dokunma. Bu benim mirasım." Göz göze geldik. Babamın sözleri kulaklarımda çınladı. "Gözlerine bak." Onun gözlerinde hala açlık, hala doyumsuz bir arayış vardı. Bense ilk kez kendi gözlerimde kararlılığı hissediyordum. "Eğer bu mirası almak istiyorsan," dedim. "Önce benim taşıdığım yükü taşıyabilecek misin? Ona karar ver. Bu sadece belgelerden ibaret değil. Bu hayatlar, sırlar, ihanetler ve bir bedel." Roman sustu. Adamları geride kaldı. Bir an için tüm depo sessizleşti. Yalnızca denizin uzaktan gelen uğultusu duyuluyordu. Sonra yavaşça geriye çekildi. "Taşıyamazsın," dedi. Sesi neredeyse bir fısıltı gibiydi. "Bu sır seni paramparça edecek." Kapıya yöneldi. Arkasını dönmeden çıktı, adamları onu izledi. Kapı kapanınca hava ağırlaştı. Ama aynı zamanda daha temiz hissettirdi.
Kardeşim derin bir nefes aldı. Bizi yalnız bırakmayacak biliyorsun. Bırakmasın ne dedim. Bu yük artık benim. Masaya döndüm. Çantayı açıp belgeleri, haritaları ve madalyonu çıkardım. Kardeşim yanımda duruyordu. Gözleri titreyen ellerime kilitlenmişti. Ona döndüm. Babam sana serveti bıraktı, bana gerçeği. Ama bu sadece benim sırrım değil. İkimizin de gerçeği. Defteri önüne koydum. O okumaya başladığında gözleri büyüdü. Annemizin sessizliği, babamızın kaybolan geceleri, ailemizin eksik parçaları yavaş yavaş anlam kazandı. Gözlerinden yaş süzüldü. Demek ki bütün bu zaman biz yarım bir hikayeydik, başımı salladım. Şimdi bütününü biliyoruz. Dışarıda sabah ışığı yavaş yavaş yükseliyordu. İlk kez gölgelerden çıkmanın mümkün olduğunu hissettim. Ama gölgelerden çıkmak onları yok etmek demek değildi. Onları kabul etmekti. Çantayı kapattım. Anahtarı cebime koydum. Madalyonu boynuma taktım. Ve kardeşime baktım. Artık hiçbir şey aynı olmayacak. O da başını salladı. Belki de öyle olması gerekiyordu. Kapıyı açtık, birlikte dışarı çıktık. Yeni gün başlıyordu. Gölgeler hala bizimleydi. Ama bu kez biz gölgelerin esiri değil, taşıyıcısıydık. O servetle kaldı. Ben sırla kaldım. Ve ondan sonra hiçbir şey aynı olmadı.